Evet, yine yeniden merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün günlerden
Yalı Çapkını. Gerginim.
öyle bir fragman geldi ki yeni bölüme dair ilk fragman hepimizi
Evlere şenlik. Okey.
hepimizi derde koydu diyebiliriz. O yüzden konuşmaya hemen.
Hemen başlayalım. Dünden beri dayanamıyorum. Başlayalım.
Şimdi biz geçen bölümün sonunda Suna ve Seyran'ın testlerinin sonucunu Suna'ya gelen telefon aracılığıyla duymadan bitirmiştik ve bölüm yorum videomuzda da demiştik ki yani Seyran'dan dolayı bir şey çıkmayacak.
Ne olabilir?
Evet, Suna olabilir ya da başka bir şey olabilir ama Seyran'dan bir şey görmeyeceğiz dedik.
Ee, ya görebiliriz tabii ama hani olacak iş değil falan diye konuşmuştuk bölüm yorum videosunda.
Ha, ama ha, o yüzden görmeyeceğiz dedik.
Ee, çünkü hani daha önce bir tedavi gördüğü için falan filan.
Gördü, evet.
Ee, fakat sonra işte mesela yorumlarda konuştuk.
Ha.
Ee, şey olabilir falan diye düşündük biz. Ee, maalesef size söyleyemem. Çünkü Seyran'ın bilgileri ve siz hani ablası da olsanız hani maalesef oradan gelmiş olabilir diye yorumlarda konuşmuştuk.
Ama bunu belirtemem.
Oradan gelmemiş. Çünkü hani doktor hasta gizliliği ne arasın?
Başka bir yerden gelmiş.
Hiç öyle bir şey hayatımda duymadım.
Öyle bir şey yok. Onu da geçtim. Ben her şeyi bir tarafa koydum.
Gerginlikten konuşamamamız.
Ha, dur. Onu da geçtim.
<laughs>
Ben <laughs>
Sinem bütün dikkatini dağıttım ama.
ben arkadan biri geçti sandım.
<laughs> Yok.
Ee, onu da geçtim. Tamam mı? Her şeyi bir tarafa koyuyorum. Doktor hasta gizliliği, o su bu su.
Kabul ediyoruz, evet, tamam.
Oralar bir yerde neyse. Ama yani sezonlardır, üç sezon oldu. Yani bu Seyran'ın başına gelmeyen kalmadı. Bu kızın başına gelenler pişmiş tavuğun başına gelmedi. Bunu ta ne zamanlardan beri söyledik. Niye böyle, niye böyle diye. Yeni bir şey açıldı. Yeni bir yine Seyran kötü bir durumda. Yine Seyran'ın başına bir şey geldi ve yine Seyran Yeran.
Yine Seyran hasta, Seyran kaçırıldı, Seyran'ın biri takip ediyor.
Seyran'ı mumlar döküldü sırtına.
Yani birinci ve ikinci sezonu karıştırıp üçüncü sezon hani bu şey yani a- aynısı aynen olaylar değişiyor falan gibi bir durum söz konusu mu?
Bilmem ne. Bambaşka bir şey. Kaldığı yerden devam ediyor. Değişiyor.
Ee, hala bir ümidim var bu arada, bahsedeceğim birazdan da.
E, nelere ümit ediyoruz ama hiç ümit ettiğimiz gibi olmuyor artık. Ben ümit edemiyorum. Ümit etmeyi bıraktım. O yüzden gerçekten bu böyle devam edecekmiş gibi geliyor bana.
Yani bu hikayenin finali için aklımda bir şey var. Bölümü izleyelim. Cumartesi söyleyeceğim. Şu an için çok erken.
Hatırlatın.
Ama hani biliyorsunuz ki bu hepimizi üzecek bir son diye tahmin ediyorum.
Son.
Bunu not alıyorum şu an ve cumartesi söyleyeceğim. Genel olarak final, yani bu hikayeyi artık bitiriyoruz gibi bir final, yani bu gidişle böyle giderse diye bir şey geldi aklıma ama onu cumartesi söyleyeyim.
Olarak. Final. En sonu.
Şu an için de şöyle bir, şöyle bir şey geliyor aklıma.
<laughs> Yaparız diye değil.
Yaparız diye geldi bu sefer, yaparız diye geldi. Ee, Yani bunun sonunda yine şey çıkmasın arkadaşlar. Hani ben şimdi yani bunu söylemek dahi istemiyorum ama Suna testleri karıştırır.
Şeyler mi? Kar Ha. Ben okeyim.
Ya her şey oluyor.
Ben okeyim.
Suna'nın başının altından çıkıyor böyle bir şey. İşte o şey de öyle çıktı ya işte Ferit'e sen git demiş.
Ferisi ki sen git demiş. Aynen.
Halbuki işte sonra Seyran onu söylemiş falan filan. Burada da gerçekten işte Suna bunu yediremeyip e böyle söyleyince ne oluyor? Sonuç mu değişiyor?
Ne oluyor?
Hani o biraz garip olur yani.
Değişiyor.
Hani Seyran'a sen çocuk e, yapamazsın deyince e, yarın öbür gün bu kız hamile kalsa demeyecek mi?
Hayır. Yapma aynen. Ne değişecek?
Aa, <laughs> falan demeyecek mi yani?
Ay, tövbe estağfurullah.
Suna'nın test sonuçları olmuş olsun bu.
Evet, karışmış olsun.
Yani bir oradan bakalım aynen. Yani Suna bunu bilerek yapıyor olsun. Hadi bir tarafa koyuyorum. Hani böyle Seyran Suna çatışması çıkması lazım ya.
Ha, işte aynen. Çekememezlikten.
Suna bunu bilerek yapıyor olsun. E Suna o arada nasıl çocuk yapacak hani yani madem olmuyorsa.
Olmuyorsa.
Yani şey mi izleyeceğiz hani Suna hamile rolü yapıp ondan sonra Seyran da <laughs> Seyran hamile yani hani Ferit falan olsa tamam da Seyran kendi karnındaki çocuğu bilmez mi Suna'nın aldığını yani böyle bir şey olabilir.
Yapacak. Seyran'ın çocuğunu alacak. Böyle bir şey olabilir mi ya? Evet ama şey oldu düşün, planlar, programlar yapıldı diye düşün. Çiçek devreye girdi diye düşün. O zaten Korhanların bir varisi diye düşün. Sonrasında da e, hastanede bir karışıklık oluyor. Seyran'a diyorlar ki senin çocuğun öldü, Suna'nın çocuğu yaşıyor.
Bu e, demeyecekler mi Seyran'ın çocuğu olmuyordu, oldu da bilmem ne falan filan gibi bir şey.
Yaşamadı işte. Bu da bunların bahanesi olacak.
Bu iş yine şeyin başının altından çıkacak Çiçek demişken.
Neden olmasın?
Çiçeğin başının altından çıkar. Çünkü hani şu an elimizde bir o karakter var.
O karakter var.
Ortalığı karıştıran bir Çiçek var şu an.
Başka da kimse yok.
Ee, bu iş Çiçeğin başının altına çıkacak. Çiçeğin biliyoruz hani eli kolu çok uzunmuş ya.
Uzunmuş. Evet, her şeyi yapabilir.
Hani onu yeni öğrendik. Ee, o yüzden hani bu iş oradan çıkacak diye düşünüyorum. Seyran'ın gerçekten böyle bir şey olduğunu düşünmüyorum. Ama ve lakin.
İnşallah.
Yani biz hep düşünüyoruz. Sonra gerçekten öyle bir şey oluyor.
Düşündüğümüz gibi oluyor olmuyor.
Hani öyle nereye gider bilmiyorum. Ee, sözün bittiği, <laughs> sözün bittiği yer. Ben yine de bu işleri bir Çiçeğin karıştırdığını düşünüyorum. Yani her şeye müdahale edecek. Yani intikam alma kafamız tabii ki yalıyı ellerinden almak olduğu için hani bu bu maksimum bunu düşünebilen biri için bunu da yapar işte.
Evet, başka bir şey bilmiyoruz.
Hani ortalık karışsın bakalım varis gelmeyince hani şöyle diyecek.
Yapar. Birbirlerine nasıl düşünecekler?
Bakalım varis gelmeyince ne yapacaksınız?
Ne yapacaksınız?
Ne yapacaksın Korhan? Ah, Halis Korhan.
Halis
<laughs> Adını da unuttum. Ne yapacaksın varis gelmeyince Halis Korhan? Falan diyecek herhalde yani. Hani böyle bir şey geleceğini düşünüyorum.
gelecek.
Çünkü hani başka türlüsü
Hmm.
başka türlüsü için bir şey diyemem. Sözün bittiği yer benim için yani.
Yer, evet. Bir de ben şöyle düşünüyorum. Çiçek deyince aklıma geldi. Şöyle bir şey düşündüm. Şimdi Çiçek yani işte Abidin'in annesi falan filan. Öyle şeyleri biliyoruz ama Halis'le geçmişe dayalı bir şey olduğunu düşünüyorum. Tekrardan böyle bir şey çıkacak ama Halis'ten dolayı değil. Yani Çiçek Halis'i seviyordu ama işte onun kardeşi ona yanaştı ve Ali Abidin'in e, isteyerek dünyaya gelen bir çocuk olduğunu düşünmüyorum bir noktada.
Çünkü öyle olsaydı daha farklı olurdu işler gibime geliyor. O yüzden böyle bir ihtimal yine Halis Korhan'ın şeyinden çıkacak.
Aklıma gelmedi böyle bir şey.
Böyle bir şey olduğunu düşünüyorum. Bunu da ilerleyen kısımlarda göreceğiz ama Halis'in bu işte parmağının olmadığını ya da ona dayanmadığını asla düşünmüyorum.
Ha, şey gibi mi mesela Suna'yı alacaklarken Seyran'ı aldılar. Bunda da Halis'e isteyeceklerdi. Halis istemeyince öteki kardeşe istediler Çiçeği.
Ama istemeyince evet
Çiçek de tabii oradan bir kinlendi bir. İkincisi sonra hayatları mahvoldu.
mahvoldu.
Halis'i suçluyor falan filan. İki oradan gelmiş olabilir.
Gelmiş.
Ama yine de bunun açılımı bu mudur yani?
E bir yerde bir şeylerin ortaklığını göstermeleri lazım. E Halis'in yani direkt bu kanı kapatmaması lazım.
Bu arada Bu arada işte şey falan hani biz de geçen videoda ayrı ayrı çektik onları. Ondan sonra aynı şeyleri söylemişiz.
Ay evet.
Ha, Çiçek niye Abidin'e bakmadı o zaman falan diye.
Evet.
İşte yeni öğrendi falan e, diye düşünülmüş.
Evet.
Ben yeni öğrendiğini düşünmemiştim açıkçası. E, dayı söyledi.
Sadece bir şey yapmadı.
E, muhtemelen işte en son ben, günah benden gitti diye. O zaman dayı biliyordu baştan beri veya hani şu an yeni öğrenmedi yani.
Evet.
En azından aylardır, e, aylardır diyelim, en kötü ihtimalle aylardır biliyor.
Bir geçmişi var.
İşte Suna'yı şey yapıyor falan filan. Kadına söylememiş.
Aynen.
Kadın bunu öğrendikten sonra dayıya ne yaptı? Benim onu görmem lazım ki diyeyim ki evet çocuğuna sahip e, çıkacakmış ama haberi yokmuş diyebileyim diye dayıya bir tepki göstermiş olması lazım kardeşine.
Çıkmadı.
Sen bana nasıl söylemedin aylardır benim çocuğumun bu halde olduğunu diye.
Söylemedi aylardır benim çok.
İkincisi e, yeni de öğrenmiş olsa yani yıllar sonra çocuğunun yaşadığını öğreniyor. Çocuğunun Korhanların öyle bir kini var ya onun Korhanlara.
Evet.
Korhanların kapısında e, çalıştırıldığını öğreniyorsun ve hani gidip Abidin'e sarılmak, işte Abidin karşısına çıkıp ben senin annenim, oğlum, işte bilmem ne falan bir kenara hemen e, Korhanlardan intikam alalım mı geliyor mesela ilk aklına.
Ve hiçbir şey yapmadı. Aklına gelmiyor. Evet.
Bir anne olarak e, madem Abidin'i bu kadar işte intikamını benim oğlum alacak diyor ya, madem Abidin bu kadarsa bence o zaman öyle yapmamalıydı.
Ve evet.
Yani Abidin'e iyi görünüp ondan sonra yine arkadan bir işler çevirebilir, Korhanlardan intikam almaya çalışabilir falan filan ama yine de şey olmamalıydı yani.
Evet yani. Evet.
İlk hamlesi bu mu olmalıydı? Ondan sonra ben düşünürüm yani Abidin'e sevgisi bence hani o kadar da bir şey yok.
Ya bir de şeyi düşünüyorum. Nasıl bu kadar eminsin Abidin'den böyle bir şey yapacağından?
Yani Abidin bunu yapacak.
Altın tepsiyle oğluma sunacağım. Oğlum da o intikamımızı öyle alacak.
İntikam da yalıyı ellerinden almak yani.
İntikamınız Heh. E, oğlum bir şeyler yapmaya çalıştı. Ne olduğunu gördük. Sonra Halis'e amcam dedi döndü yani. Nasıl bu kadar emin olabiliyorsun Abidin'in özellikle bu kadar zaman sonra tekrardan bir araya gelmişler. Bunca zaman onlarla beraber çalışmış.
Şey, annesine mi inanacak, onlara mı inanacak diye düşünüyor.
Senle beraber işbirliği yapacağından. İnanacak.
Ama yani annesi gelir gelmez çocuğuna sarılmak yerine böyle bir şey yaparsa bilmiyorum. Abidin neye inan- inanır Abidin.
Bir, aynen.
Ona eminim de. Yani Abidin ha aynen.
Bir ne tarafa çeksen oraya gider.
Abidin bir ortalığı karıştırır ama bence burada işte Suna devreye girecek biraz.
Ama işte Suna'nın da devreye girişi Seyran'la olan çatışmasından dolayı yükseltecek.
Ee, orayı yükseltecek zaten. O orayı köpürtecek yani. Fakat hani yine de hani biz yani birinci fragmanda e, Tam olarak işte Seyran'ın çocuğu olamazlığı bir fragman izlemek. Yani ben cuma günü gelsin de şu bölümü izleyeyim gibi bir heves bende yaratmadı açıkçası.
Aynen öyle.
Ee, yine de hani şey
Aksine düşürdü yani. Yok artık bu kadar da olmaz denirdi.
Aynen ki hani böyle olmadığını düşünmemize rağmen hani yani bir şekilde ya çiçeğin oyunudur ya bir şeydir falan filan.
Rağmen. Doğru bir şeydir.
Ama bunlar birazcık şey oluyor ya. Yani bu artık hani şaşırtmıyor. Dediğim gibi ben şaşırmayı seviyoruz, ters köşeleri seviyoruz ama ama hani mesela geçen haftaki şey gibi oldu.
Ama gerçekten öyleyse.
Aa Suna hamileymiş ya ne güzel falan filan. E, ters köşe Suna'nın hamile olmaması.
Ee, hamile olmama.
Bu ters köşe değil. Bu yani hani kötü bir şey verirsin, hop iyi bir şey çıkar, tamam.
Değil. Bir şey beşte
Ama hani veya hani böyle şüpheli bir şey verirsin, sonra sonucu çıkar, şaşırırız.
ya da vermezsin. Başka bir şey gösterirsin.
Ters köşe olur falan, tamam. E tamam şimdi kötü bir şey veriyorlar Seyran'ın e, şey olması, işte çocuğu olmuyor diye.
Çocuğu olmuyor.
Ondan sonra bölümde öyle çıkması da benim nezdimde ters köşe değil. Çünkü zaten bu hikayede Seyran'ın başına gelmeyen gerçekten kalmadı.
Gelmedi. Kalmadı.
Ve sadece olayların buradan dönüyor olması da yani ne merak uyandırıyor, ne izleme hevesi bırakıyor.
Çok. Ne başka bir şey.
Benim açımdan söylüyorum. Yani izliyoruz, yine izliyoruz zaten. Bunu hani her videoda da söylüyor.
Söyledik.
Böyle bir toksik bir ilişkimiz var yani Yalı Çapkını'yla ilgili.
Evet.
Ama hani buradan mı gidelim diye de bir şeydeyim yani.
Düşünüyorsun.
Genel olarak ben hani sosyal medya falan da baktım. İşte hani bizim şeylere falan da baktım. Hani çok hoşumuza giden bir durum değil tabii ki.
Değil.
Hani biz tam onlar e, <laughs> Sinem arkada insanlar var diye öyle duruyor. Niye öyle duruyor demeyin. <laughs> Biz hani birazcık iyi bir şeyler beklerken e, onların olmaması ki zaten, ama ben dedim size. Yani ben burada söyledim. seksen altıda başlar bizim mesai.
Bizim mesai.
Hani seksen beşte bir nefes aldık biz.
Ama böyle mi başlamalıydı yani?
seksen beşte o yetti. Mesela seksen altıda artık mesai başlar diye seksen altıda başladı zaten.
Hı.
Hani böyle haybeye böyle ruhsuz bir şey gördük.
Gördük.
Ondan sonra seksen yedide buyurunuz efendim, hoş geldiniz, evlere şenlik gibi bir durum söz konusu.
Hoş geldiniz. Aynen.
Gerçekten hani çok da diyecek bir şeyim yok.
Evet.
Hani yine de çiçek çiçeğin müdahalesi olabilir. Seyran Suna arasında bir zıtlık çıkması için. Ee, Suna'nın bir işler çeviriyor. Suna'nın bu kadar her şeyin içinde olması da yani işte Ferit'e biz bir aileyiz falanlar filanlar.
Yeter. Ama ben onun şey olduğunu düşünüyorum mesela.
Ee, yani ben mesela Suna Ferit izlemek istemiyorum ya.
Öncesinde bir konuşma yaşanacak. Ha aynen bir konuşma yaşanacak. Bunlar hepsi Suna ile Ferit'in hastaneye gitmeden öncekine ait bir konuşma.
Hmm.
Öyle şeyler yaşanacak. Zaten o arada işte Ferit de diyor işte ben seni çok güzel bir anne yapacağım falan filan vesaire. Onların öncesi olacak diye düşünüyorum.
Ha, evet. Bence Ferit bunu bilmeden.
Ferit buna inanmıyor. Aynen bilmeden söylüyor bence de. Sonrasında hastaneye gidiyorlar ve o Ferit'in işte hastane koltuğunda otururkenki bakışını ve üzüntüsünü görüyoruz.
Evet, üzülüyor.
Ee, sonra Seyran da geliyor falan filan.
Seyran.
Onların da sonrasında olacağını düşünüyorum. Ee, Suna ya da Ferit bir şekilde öyle bir konuşma yaşayacaklar. Belki Suna işte bu haberi telefonda önce öğrendiği için Ferit'in ağzını yoklamaya çalışacak ve bir sohbet gerçekleştirecekler. O anda söyleyecek ve ertesi günü gidecekler falan da olabilir. Onların hepsini göreceğiz.
Üç gün falan geçiyor galiba. Yani bir şu fragmanı anladığıma göre bir üç gün izleyeceğiz.
İzleyeceğiz herhalde. Yani inşallah güzel böyle kat kat olmadan ne zaman başladı, ne zaman bitti anlayabileceğimiz bir şekilde izleyebileceğimiz bir üç gün olur olursa da.
Yani İnanın gerçekten çok şey beklentilerim vardı ya. Ben, e, Diyar'ın ayrılışı kaçıncı bölümdü?
seksen dört.
seksen dört işte söylemiştim zaten, bence benim için bir geçiş bölümüydü. O yüzden hani göz ardı ettim çoğu şeyi falan diye. Yani o hikayelerin kapanmasıyla benim beklentim de yükselmişti ki bunu hani çoğu, hem fragmanlarda hem bölüm yorumunda da söylemiştim. Çünkü hani artık biraz daha başka, başka şeylere yönelilecek diye bir, e, beklentim vardı.
Şeylere yönelmek lazımdı.
Fakat hiç öyle geçmedi. Yani tam bir öyle oluyor gibi oldu.
Ama olmadı.
Yine olmadı falan böyle işte hani yani Seyran'ın üstünden gidiliyorsa yani illa böyle bir şey olacaksa mesela neden Ferit'in üstünden gidilmedi?
Gidilmedi. Ha, bir de Ferit'in de şu an bir durumu var.
Yani ha zaten ha, aynen psikolojik bir şey yaşıyor. Elimizde zaten bu var yani. Bunu tutabiliyoruz.
Evet, unutabiliriz.
Ve, e, ben onun için de şey demiştik hatırlarsanız. Hani bu sefer beraber iyileşme süreçlerini izleyelim.
Süreçlerini, evet.
Yani hani ha, biri hasta olduğunda diğerini mutsuz etmek için, etmemek için kaçıp gitmesin.
Için. Evet.
Ferit'le beraber Ferit'in Seyran'la iyileşmesini ve aynı zamanda işte ortada bir şirket var. Orada da beraber çalışıyorlar. İşte oradan bir şeyler izleyebilirdik.
İzleyebilirdik. Aynen.
Veya işte diğer zaten yanda gelişen olaylar da bu sefer, e, ana olayı desteklerdi bir şekilde.
Genç olaylar.
Yani şimdi hani şak diye hani hemen bir şey söyleyemedim ama yani Seyran'ın çocuğu, yani bir anda biz mev-, çocuk mevzusuna geldik. Yani Seyran mesela geçen bölüm oradaki bir gün önceye tekabül ediyor.
Evet.
Ferit'e işte sen anca bunun için eğilirsin, hemen evlenmeyelim ki fragmanın başında sen alıştın, ee, işte biz, e, düzgün bir ilişki yaşamaya, yani flört evresini yaşamaya, sevgililiği yaşamaya öyle bir beklentisi var ki fragmanın başında da tam olarak öyle bir şey söylüyor.
Hemen İlişki yaşamıyor. Evet, bunu söyledin mesela.
Böyle bir olduğundan hoppala ben Ferit'ten çocuk yapınca gözlerim doluyor falan.
Evet.
Ay, nasıl geçtik mesela yani?
Evet.
Yani fragmanın başında Seyran başka bir ilişkileri için bunu düşünüyorsa, yani evet her şeyin bir zamanı olmalı falan diye düşünüyorsa bir anda biz işte çocuk yapma fikrine geldik mesela yani.
Evet. Fikrine nasıl geçtiğini. Evet.
E, Seyran bunu düşünmüyordu ki.
Sürekli, evet, sürekli hızlıca hızlıca bir şeylere karar veriliyor ortaya sunuyor ve sürekli karakterler bu yüzden aynı hız, yani inanılmayacak böyle bir anda olmayacak bir hızda değişiyor. Aslında en çok rahatsız eden şeylerden biri. E, dün bunu dedin kızım. E, bugün de bunu diyorsun.
Hala onu diyor bu arada.
Ha, evet.
Yani hani karakter de bence savruluyor böyle olduğu zaman. Yani orada, e, bir ilişkinin baştan beri kendi rutininde devam etmesi gerektiğini savunan bir Seyran var. Geçen bölümde de gördüğümüz gibi.
Gördük, aynen.
E, çok da haklılar yani. Çünkü hani bu ilişki birden başladı, şöyle başladı, böyle başladı, sürekli bir problemle falan filan.
Evet. Öyle başladı.
E, fakat bunu beklerken bir yandan bir çocuk mevzusu çıkıyor şu an ortaya.
Aynen.
Yani ne diyeyim ki yani?
Evet.
Hani bu kız dün bunu düşünüyordu. Bizim için bir hafta geçiyordu. Dün bunu düşünüyordu.
Evet. Bugün sabah bunu söylüyor.
Bugün sabah bunu söylüyor, akşam başka bir şey söylüyor gibi bir şey oluyor yani. Bence hani karakter için de biraz
Sıkıntı yani.
ilginç hani bu arada.
Evet. O yüzden biz de mesela anlam veremiyoruz ve kafamızda oturtamıyoruz ve doğal olarak diyoruz ki e, nasıl?
Böyle olabilir diye. Ama şak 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 her şey de maşallah hızla ilerliyor.
Yani yine de ben böyle bir şey göreceğimizi düşünmüyorum. Yani hani bu artık olacak iş de değil gibi geldi bana.
İnşallah. Yeter.
Bu sadece hani birazcık şaşırtma, işte şöyle bir sürpriz, kötü bir sürpriz gibi bir şey yani.
Bir sürpriz, bir şey
Hani böyle şu an bunu izliyorsak bu zaten fragmanda izleyeceğimiz bir şey değil bu arada.
değil.
Hani bu böyle olsa biz bunu fragmanda izlemeyiz.
İzleyemeyiz. Aynen öyle.
İzleyecek olsak e, seksen altının sonunda maalesef Seyran hamile değil diye biterdi.
Maalesef biterdi aynen. Bir sonraki bölüme vermenin ne anlamı vardı?
Yani bu olay, ha, o maalesef deyip müzik altına düştü, biz duymadık onu, biz merakta kaldık seksen yedide ne olacak diye.
Kaldık.
Yani biz bunu fragmanda izliyorsak bu iş böyle değildir zaten.
Evet.
Ama nasıldır bakalım.
Evet. Onu da,
Yani böyleyse zaten ben bölüm yorumunda finali size anlatacağım.
evet.
<laughs>
Onu da muhakkak bize hatırlatın, tamam mı? <laughs> Siz de ne acaba ne olabilir diye lütfen aşağıda yorumlarda bize belirtin. Acaba sizin aklınıza ne geldi?
Aynen. Yani hani çok da canımızı sıkmayalım yani. Dediğim gibi bu zaten böyle bir şey olsa biz bunu fragmanda aa acaba mı deriz.
Ay evet. Deriz.
Seyran'ın çocuğu asla olamaz lafını duymayız.
Duymayın. O yüzden bu da bir önceki bölümdeki e, işte Suna hamile sandık fragmanda ama bölüm içerisinde öyle olmadığını gördük.
Çok net sandık yani.
Bu da öyle bir şey çıkabilir durumda şu an. Onu bekliyoruz artık, artık ikinci ya da üçüncü fragman, ne kaç tane gelir bilmiyorum ama iki gelir bence. Üçün geleceğini zannetmiyorum. O zaman geldiğinde yine sizlerle beraber konuşuyor olacağız.
ikide de çok bu olaylarla ilgili bir şey görmeyiz bence. ikide birazcık Seyfer görürüz.
Bence de.
üç gelir mi? Gelirse hani belki bir ufak başka böyle işte Gülgünlere kayar, Betül'e kayar falan filan.
Ve ha belki.
Betül benim kabus ya.
O zaman da onları beraber konuşuruz.
Aynen. seksen yedide Betül çıksın bari de hani bari bir şey olsun.
Ya onun en az bir bölümü daha var diye düşünüyorum.
Ay yeter artık ya.
Ben onu da zaten bölüm yorumunda da söyledim.
Yeter.
Belki bölüm sonuna doğru bir şeyler gelişirse Betül'le ilgili bir sonraki bölüme çıkmış olur diye düşünüyorum. Ama bu bölüm yine bizimle beraber, ne yazık ki aşko yani. Bakacağız, göreceğiz neler olacak, o tarafta neler olacak onları da göreceğiz.
Evet yani işte ikinci fragman gelince e, ikinci fragmanda bakalım yakalayabildiğim, yakalayabilirim. İkinci fragman gelince bakalım neler olacak diye yine konuşuruz. Yine de hani daha pozitif baktığımızı söylüyoruz. Az bir şey kızıyoruz hani birazcık e, gerildik falan filan ama e, o da hani böyle bu kadar tatsız bir durumu şak diye öğreneceğimizi beklemediğimiz için de yine de dediğimiz gibi umutlu bakıyorum.
Evet. Evet.
Ben bu işin böyle olduğunu asla düşünmüyorum.
İnşallah.
Siz ne düşünüyorsunuz, ne merak ediyorsunuz? Yorumlarda bize yazarsanız oralarda konuşur, tartışır, bakarız.
Evet. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve böylelikle videolarımızdan hemen haberdar olmayı lütfen unutmayın.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.